Kendi yaşadığı şehirden başka bir şehirde üniversite kazanan bir öğrenci için şüphesiz ilk konu kalacak yer konusudur. Bu aşamada öğrencilerin karşısında devlet yurdu, özel yurt veya öğrenci evinde kalmak gibi seçenekler bulunuyor. Ev seçimi. İstanbul'u ele alacak olursak ilk sormamız gereken şey tabii ki de evin nerede olacağıdır. İlçeden ilçeye, hatta semtten semte değişen fiziki koşulları, kira fiyatlarını ve muhit kalitesini önceden araştırmak en sağlıklısı olacaktır. Aşağıda görmüş olduğumuz endekste iki farklı semtin ve şehir ortalamasının fiyat aralıklarını görmektesiniz. Grafikteki fiyatlar metrekare cinsindendir. Örneğin Şişli'deki 100 metrekarelik bir evin Ağustos 2019 fiyat ortalaması 2800 TL'dir. Burada verilecek karar tamamıyla size bağlı. Örnek verecek olursak Beşiktaş gibi merkezi bir konumda olan ve yüksek kira fiyatları olan bir ilçedeki üniversitede okuyan bir öğrencinin o ilçeye kısa bir uzaklıkta bulunan ve kira fiyatları nispeten daha uygun olan Şişli'deki bir evde kalma imkanının ona aylık 1300 TL, yıllık da 15.600 TL tasarruf yapma imkanı sağlayacağını bizler söylemek isteriz. Yaşadığımız metropolün ulaşım kolaylıklarını göz önünde bulundurmak, özellikle yeni açılacak metro hatlarını takip etmek bu aşamada işlerimizi kolaylaştıracaktır. Konumuna karar verdiysek şimdi sıra evi tutmaya geliyor. Aklımıza ilk gelen emlakçıya gitmek oluyor ki çoğumuz için mantıklı olan seçenek de bu. Bu aşamada emlakçı komisyonunun bir aylık kira bedeli olacağını da hatırlatarak sahibinden bulunan evlerde böyle ekstra bir masrafınızın da olmayacağını hatırlatarak bir sonraki eve çıkış masrafımız olan depozitoya geçelim. Depozito ise evi tutarken verdiğimiz ve evden ayrılmamız durumunda evde bizden kaynaklı bir masraf olmadığı sürece tamamını geri alabileceğimiz bir güvence tutarıdır. Bu depozito ücreti genelde yıllık kira ücretinin 12'de birini, yani bir aylık kira bedeli kadar bir tutar oluyor. Evin eşyalı veya yeni yapılmış olması gibi unsurlar ev sahibinin tutumuna göre depozito ücretini arttıran etkenler arasında bulunuyor. Buraya kadar her şey tamamsa artık kira sözleşmesini imzalayabiliriz. Kira sözleşmesi hakkında detaylı bilgi edinebilmek için sağ üst kısımdaki butona tıklamanız yeterli olacaktır. Evi tutarken dikkat etmemiz gereken bir diğer husus da evin kentsel dönüşüme girme olasılığıdır. Bu konu öncesinde mülk sahibine sorulmalı. Böyle bir durum varsa ona göre hareket edilmelidir. Sözleşme yapıldıktan sonra böyle bir karar verilmiş olursa da kiracının devletten 2 aylık kira bedelini alma hakkı vardır.